Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. AliExpress'ten 3 ay önce vermiş olduğum gözlüğüm sonunda ulaştı. Yaklaşık olarak bir 110 gün falan sürdü. Virüs nedeniyle diye düşünüyorum çünkü normalde 15 ile 30 gün arasında biliyorsunuz kargolarımız ulaşıyor. Bu seferki VEITHDIA güneş gözlüğü UV400 güneş gözlüğüdür. Güzel ve şık bir gözlüktür. Daha önce kullanıyordum. Yaklaşık olarak 3 yıl kadar kullandım. Ama maalesef düşürdüğüm için camı çizildi. Ve çizilince ikinci sipariş etmek zorunda kaldım. Sadece küçük farkla değişik bir gözlük aldım. Yine aynı marka. Bu markayı seviyorum. Güzel, kaliteli bir gözlük. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir gözlüktür. Şu an birlikte açalım istedim. Sadece kutusunu, yani kargosundan çıkardım. Kutusunu beraber açacağız. Paketin için bu şekilde geliyor. Çok özenli olduğunu düşünmedim kargonun. Normal bir kutunun içerisine koymuş, göndermiş arkadaş. Olsun, canı sağ olsun. Zarar gelmiyor sonuçta. Zarar gelecek bir muhafazası olduğu için çok önemli değil. Şöyle kutumuzu açtığımızda şöyle kutusuyla birlikte talep ettik. Şöyle bir etiketi var. İhtiyacımız yok zaten. Böyle saklama kabı ile birlikte geliyor arkadaşlar. Saklama kabı gerçekten güzel. Dediğim gibi 3 yıl kadar kullandım. Hiçbir şey olmadı. Diğer kabını da kullanırım muhtemelen. Muhtemelen aracımda kullanırım diğer gözlüğümü. Bunu dışarıda kullanmayı istiyorum daha çok. Şöyle baktığımızda gayet kaliteli ve kullanışlı. Zamanında bunu diğer gözlüğümü yaklaşık 3 yıl önce yine aynı şekilde buradan Türkiye'den almıştım. 100 TL'ye almıştım. Şimdi 3 yıl sonra AliExpress'ten aldım. AliExpress'te fiyatı 56 TL'ye geldi bana. Şu an Türkiye'de fiyatı 358 TL arkadaşlar. O yüzden AliExpress'ten almak daha mantıklı geldi bana. Bekledik ama olsun. Beklediğimizde de gelecek. Değiyor da zaten biliyorsunuz. Şöyle kutumuzu açtığımızda bir adet gözlük temizleme bezi. Şu şekilde göstereyim. UV400'dür arkadaşlar. Kullanışlı bir gözlük. Yani tavsiye edebileceğim bir şeydir. Şöyle size de gösteririm zaten. Kabımız şöyle olsun.
Adam güzel kargolamış, güzel paketlemiş. İç tarafında hiçbir şekilde bir deforma yok. 110 gün olmasına rağmen yani gayet başarılı bir şekilde, sağlam bir şekilde ulaştı bizlere. Evet arkadaşlar, şöyle göründüğü gibi gayet güzel, şık. Bana göre güzel bir gözlük. Tavsiye edebileceğim bir gözlüktür. Şöyle açtığımızda. Evet arkadaşlar, şöyle. Bence gayet iyi. Siyah. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum oradan görünüyor mu? Evet. Az olsa görüneceğini düşünüyorum. Fark ediliyordur sanırım. Şöyle. Kırılmazdır. Kolay kolay kırılmaz. Şeyleri güzel, hoşuma gitti. Yani benim diğer gözlüğüme benzemiyor şu kısımları. Kulak kısımları. Gayet yumuşak silikon. Burun özellikleri de aynı şekilde. Gayet silikon, yumuşak silikon. Bir önceki gözlüğüm bu şekildeydi aynısı. Biraz farklı tasarlanmış. Burası siyah değil, gümüşüydü. Gümüşler buraları falan görmüştü böyle. Gayet güzel şık bir gözlüğümdü. Seviyordum açıkçası. Yani yüzde de tam oturuyor. Ama silikonları gayet başarılı. Umarım uzun yıllar tekrardan kullanacağız. Gayet başarılı ve güzel. Tavsiye edebilirim. Rahatlıkla alabileceğiniz bir gözlüktür. Evet, size de göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.